Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bayatlamayan bit kurabiye yapacağız. Bunu saklama kabına koyun veya bir kavanoza koyabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinizde hemen çıkartabilirsiniz. 15 gün boyunca, 20 gün boyunca hiç bayatlamayan bir kurabiye arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte kurabiyemizin yapımına başlayalım. Evet, şimdi 100 gram oda sıcaklığında tereyağımı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da alıyorum. Bir tane yumurtanın akı içerisine, sarısını üzeri için kullanacağız. Burada bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz var. Onu da şöyle atıyorum. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozum var. Yine yarım çay bardağı da çörek otum var arkadaşlar. Bunu da içerisine atıyorum ve hepsini şöyle güzel yoğurmaya başlıyorum. Şimdi malzemelerim gördüğünüz gibi şöyle güzelce karıştılar. Şurada 2,5 su bardağı unum var. Bunu yavaş yavaş ekliyorum. Siz de yavaş yavaş ekleyin çünkü undan una değişecektir ne kadar kullanacağımız. Şöyle ekliyorum. Şimdi bakalım yoğuralım nasıl olacak. Yine biraz un ekliyorum. Ve buradaki unumdan da biraz şöyle ekliyorum. Daha hepsini ekliyorum. Şu an tam 2,5 su bardağı un ekledim. Zaten çok sert bir hamur olmuyor arkadaşlar. Biraz böyle yıvışık bir hamur. Evet, şimdi ben 2,5 su bardağı unumu ekledikten sonra olan kıvamı size göstereyim. Bakın şöyle gayet
yumuşak, toparlanacak bir hamur.
Şimdi ben yine tepsime yağlı kağıdımı serdim arkadaşlar. Şöyle fındık büyüklüğünde parçalar kopararak şöyle kurabiyelerimi, işte bu kadar basit. Şimdi bu aşamada fırınımı da yaktım. Alt üst ayarda 160 derece önceden ısınmış fırında 15 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Fırınınızın önceden ısınması önemli bu kurabiyede. Yoksa kurabiyeleriniz yayvanlaşır, yayılır tepsiye. Bu yüzden önceden ısıtmak bizim için çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi benim 56 adet küçük kurabiyem oldu. Üzerlerine şöyle yumurta sarısını gezdiriyorum. Allah, ters döndü. Neyse. Şu şekil. Gördüğünüz gibi yumurta sarılarını da üzerlerine sürdük. Şimdi önceden ısınmış 160 derece alt üst ayardaki fırınıma atıyorum. 15 dakika boyunca pişecek. Sonra durumuna bakacağız. Evet, şimdi ben fırınıma geldim. Kurabiyelerim oldular. Bunları şöyle alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz de şu şekil. Altları da gayet güzel pembeleşmiş. Bunlar soğuduktan sonra şöyle bir saklama kabım var. Bu saklama kabımın içerisine alacağım ve hem taze kalmış olacak hem de evimde atıştırmak için bir şeyler olmuş olacak. Tam 20 dakika kaldı. 15 dakika demiştim ama 20 dakikada ancak pişti. Sizler de fırınınızın durumuna göre, pişirme hızına göre onu ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.